dağ yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni, sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşımda bir mutluluk denizi, her sabah soframızda ekmeğimizi sen bölsen yeter. Senin de yüreğim yaylalar kadar serin. Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam sen dolsan yeter. Ben de çaresizlik sonsuz gördüğüm, Ben de sabır senden naz. Gündüzden vazgeçtim düşünde biraz bir yüz görümlüyü sen olsan yeter. Hiç kimse bilmese şair gönlümün sende karar kıldığını ve içimin şerha şerha yarıldığını sen bilsen yeter.